Merhaba arkadaşlar, Luna Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün deste seçmeli, aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Ee, içerikli bir açılım yapmak istiyorum. Destelerimle de ilgili şöyle ilk önce meleklerden seçeceğim. Sonra üzerine e, renkli şişelerimi koyacağım. Daha sonra kartlarımı açmaya devam edeceğim. Siz e, dilediğiniz tarafı seçebilirsiniz ya da her iki tarafı da dinleyebilirsiniz. Evet. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Birinci destem. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? İkinci destem. Şu bir. Bu iki. Evet, gördüğünüzü düşünüyorum arkadaşlar. Ee, rezone olabilirsiniz. Ben biraz daha kartlarımı karayım. Evet, melek kartlarımızdan da çektik. Evet. Kırmızı şişeyi seçen arkadaşlarım için açılıma başlıyorum. Evet. Klasik tarot destemle başlıyorum arkadaşlar. Açılan kartların durumuna göre de en son meleklerin mesajıyla e, bütünleştireceğim. Şimdi şöyle e, katinamdan alacağım. Sizden ne saklıyormuş? Evet, şöyle açmaya devam ediyorum. Çok pardon arkadaşlar, kapı çaldığı için şöyle kartlarımı karıp devam ediyorum.
En sonunda sadece üç tane duygu kartı alacağım arkadaşlar. Anahtar ve anahtar. Evet. Ve mezar. Arkadaşlar şimdi bu tarafı e, yani kırmızı şişenin olduğu tarafı seçen arkadaşlarım. İlk önce aklınızdaki kişi şundan bahsetti. Aklınızdaki kişinin hayatında sizden sakladığı durum şuymuş. E, bir hayatında e, durum var. Yani üçüncü bir kişi gözüküyor arkadaşlar burada. Ya da e, aranızı bozan bir kişi gözüküyor. Hayatında bir bitiş yaşıyormuş. Ancak bu bitişle beraber de tamam acı çekiyor ama o çoktan başka bir yöne doğru e, evrilmiş. E, size nasıl gelirimin hesabını yapıyormuş. Bana ondan bahsetti. Evet dedi, benim şu an hayatıma bir şey bitti ya da bitmek üzere. Hayatımda bir bitişin yaşadığını, evle alakalı bir bitiş verdi. Ya ailesiyle arasında bir bozukluk var. Bununla ilgileniyor ama ailesi size karşıydı ya da ailesiyle alakalı bir durumdan dolayı aranız açıldı. Ya da gerçekten onun kendi hayatında başka bir partneri vardı. Ancak onunla alakalı bir bitişte olduğunu, bu ölümün aslında size gelmesi için bir çözüm olduğunu, onun size gelemediği için ya da aklında aklının birçoğu sizde olduğu için de bu acıyı bitirmek için aslında bu ölümün gerekli olduğunu ve şu an onu yaşadığını ama bunu sizden gizlediğini söyledi. Çünkü eğer hayatındaki kişiden ayrılıp size gelirse siz bunu bu şekilde kabul etmezmişsiniz. Yani hani o bitince mi bana geldin, beni mi hayatında işte ikinci kişi olarak görüyorsun, ben asla bunu kabul etmem diyeceğinizi düşünüyormuş. Hani bu ayrılıkla size gelişinin bir alakası olmadığını, aslında o hep size gelmek istediğini, sizin ayrılığınızı daha atlatamadığını, size gelmenin zaten hep bir çözüm arayışını, hep bir çözümünü bulmaya çalıştığını, sizin olan birlikteliğinin kale kadar sağlam olduğunu ve gerçek kutlamaları hak ettiğini, gerçek mutluluğun sizde ve mutluluğun anahtarının da sizde olduğunu, e, sizsiz çok acı çektiğini ve sizi inanılmaz derecede özlediğini söyledi arkadaşlar. Yani hem abonuz hem şeytan. Yani inanılmaz özlüyor, inanılmaz üzülüyormuş. Ama bu, bu tamamıyla sakladığı, sizin bilginizin olmadığı durum. Gerçekten sizle eğer arasında bir kopukluk varsa gerçekten inanılmaz derecede, yani sizin ayrılığınızın onun üzerindeki etkisi çok büyük olmuş, çok fazla üzgünmüş, e, aynı zamanda sizi de çok özlüyormuş.
Ya da belki siz şu an bir ayrılık yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ancak sizin ayrılığınız üstüne kendi aile içerisindeki başka bir konunun da bitişiyle beraber e, çok üzgün olduğunu, sizi kaybettiği için çok, yani her şekilde sizden alakalı bir üzüntü yaşadığını söyledi. İkilemleri hala varmış arkadaşlar. Yani yalan söyleyemem. Hala bir ikilemde gelgitleri varmış. Ancak bu gelgitleri çözüp sizi kazanmanın bir yolunu arıyormuş. O yüzden zaten iki tane anahtar verdi bize. Ee, aynı zamanda aranızda gizli saklı kalmış konular varsa ya da ortaya çıkmamış olan konular varsa bunları çıkaracakmış. Bu geçmişte olan bir olaymış. Geçmiş kartını verdi. Burada da geçmişi özleyen bir aklınızdaki kişiyi verdi. Bu kartı çok seviyorum. Yani aslında aranızda olan şeyleri görüşmeniz, kahve içişiniz, konuşmanız, dinlediğiniz, beraber dinlediğiniz bir şarkı, birbirinize emanet ettiğiniz bir şey, WhatsApp konuşmalarınız dahil geçmişe dönüp bunlara bakındığını, özlediğini, beraber yaptığınız, ettiğiniz her ne varsa bunlara dair konuların çok gündeminde olduğunu söyledi ama hiç çaktırmıyormuş. Ama ben sanki yine de bir gönderme arada sırada size dair yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Gitmem gereken bir yer var dedi. Neresi olduğunu da söylediğimde gitmem gereken yer onun e, durgun suları, benim gitmem gereken, e, teklifte bulunmam gereken, ilişkimi taşımam gereken bir başka seviye, bir başka insan var dedi. E, çekmediğim bir kart var mı? Yok. E, bu taraf için arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi mavi taraf için açılıma devam edeceğim. Ancak siz de dinlemek isterseniz e, devam edebilirsiniz. E, sizlerle ilgili söyleyeceğim şey şu ki açıkçası içime daha çok doğan, e, öncelikli olan ve kartların söyledikleri, sanki aklınızdaki kişiyle bir ayrılık yaşamışsınız. Ayrılık yaşamanıza sebep olan üçüncü durumlar varmış. Ya da sizle ayrıldıktan sonra araya başka bir üçüncü durum girdi ve siz bunu bir şekilde öğrendiniz ve asla olmaz diye düşünüyorsunuz. Ancak o da aranızdaki ayrılığa sebep olan konu, durum her neyse bunu bir an önce bitirmek istiyor ya da bitiyor gerçekten. O da diyor ki aslında evet tamam bitti, üzgünüm ama yine de aslında bu benim asıl aklımdaki, kalbimdeki kişiye gittiğim için gerekli olan bir şeydi. Kısacası bu tarafta size karşı yola çıkmış bir insan var. Zaten o da dedi ki yüreğindeki işi yapıyor ve geçmişteki onu geriye çeken konuları geride bırakıp ışığını yaratıyor ve bir mucize yaratacak. Ve sizin için de melekler diyor ki bu konuda bir mucize bekle. Yani eğer diyorsanız ki yok mümkün değil, beni düşünmüyor, sevmiyor, gelmeyecek. Melek size diyor ki mucizeler mümkün ve sana bir mucize geliyor. Evet, şimdi mavi tarafı seçen arkadaşlarım için meleklerin mesajları neymiş hemen bakalım. Sabırla beklemek, meditasyon yapmak ve önderlik etmek. Bu tarafta sanki bana şey gibi geldi. Ya bir ilişki, yani e, İlişkiniz bitmek üzere ve düzelmesini sabırla beklemeniz tavsiye ediliyor. Ya da uzun zaman önce bitmiş, siz sabırla bekliyorsunuz. <laughs> Beklemeye devam edin. Biraz belki sinirleriniz bozuluyor, meditasyon yapın ve sanki bazı konularda sizin öncelikli davranmanız gerekecek, önderlik etmeniz gerekecek, öğretmeniz gerekecek gibi geldi. Ama dediğim gibi kartları açınca, hadi kal böyle. Kartları açınca daha net verecek zaten. Evet. Şöyle kartlarımı çıkaralım. Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ondan neyi saklıyormuş? Evet. Böleyim. Ondan neyi saklıyormuş? Yani bu tarafın aklındaki kişinin <laughs> sakladığı şey bence çok hayalperest bir insan oldu ve çok hayal kurdu. Hı hı. Sen değil, sen gel. Ve şurada bir kart daha var. Evet, bu hissettiğim <laughs> şeytan yine arkadaşlar. Evet. Şimdi Katina daha gelsin üzerlerine. Umarım gör- görünüyordur arkadaşlar. Şimdi birazdan bir kontrol edeceğim. E, görünmüyorsa da merak etmeyin. Ben bir şekilde zaten anlatırken size açıklıyor olacağım. Katinam da söylesin. Yine ev verdi. Çok aslında sanki bir önceki desteğiyle çok bağlantılı gidiyor gibi ama emin değilim. Hı hı. Okay. Şurada var bir kart, bu galiba ve onun yanında bir şu var. Evet, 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 evet. Ve kalp geldi arkadaşlar şeytanın altına. Üç tane de duygu kartı alacağım. Yani şöyle evet. Düzeltiyorum. Duygu kartları. Şöyle de üstleri kapalı. Sevgili duygu kartlarım. Şu an beni izleyen arkadaşım, mavi tarafı seçen arkadaşımın aklındaki kişi ne saklıyor?
İki geldi. İki, ikisini almak zorundayım. Neydi bu? Okey. Arkadaşlar bu tarafı seçen arkadaşlarım için de yani neden bilmiyorum ama yani öyle verdi ve söylemek zorundayım. Sanki hayatında biri var arkadaşlar. Biri yoksa da sanki aranızda bir üçüncü bir durum bu taraf için de olmuş. O yüzden çok benzer dedim. Yani üçüncü bir kişi durumu burada daha yoğun hissettim. Ya şey dedi, ben ona gelmeyi çok istiyorum. Çok hayal kuruyorum. Ona şimdi gitsem, bir güzel mektup yazsam, yazmak istiyormuş, size gelmek istiyormuş. Yelkenli direkt görüşme kartıdır yani. Benim görüşmek istediğim insan o. Yanında olmak istediğim insan o. Kutlama yapmak istediğim, gerçeklerle söylemek istediğim, görüşmek istediğim, çok arzuladığım, çok istediğim, çok özlediğim, aşık olduğum, deli gibi sevdiğim kadın o diyor. Ama diyor ben o kadar acı çekiyorum, o kadar üzgünüm ve ona gitmem o kadar zor ki. Bunları düşünmek bile bana acı veriyor. Ama bir taraftan da beni düşünmesi, düşünürken mutlu eden tek kişi de o diyor. Bizim onun aramızda bazı durumlar oldu. Bazı konular bizi gece ve gündüz gibi ayırdı. Yani ikisi de çok güzel. Gece de güzel, gündüz de güzel ama birbirine kavuşması zor gibi. Ama diyor benim niyetim o. Bazı konular açığa çıktı diyor. Ve ben diyor şu an içime döndüm diyor. İçime döndüm, kendimi anlamaya çalışıyorum. Bu durumu nasıl toparlamaya çalışırım bilmiyorum ama bir yolunu bulacağım. Benim çünkü diyor gece gündüz aklımda onu görmek var diyor. Biz diyor birbirimizden uzaklaştık ama diyor benim yüzümden oldu. Yani bir hata yapmış. Üçüncü durum belki yalandır. Annesi olabilir. Yani ya da bir arkadaşının gazına geldi. Ben ondan özür dilemek istiyorum diyor ve bunun yolunu arıyorum diyor. O yüzden diyor gece gündüz düşünüyorum. Çok acı çekiyorum. Demek ki o yüzden melek kartları da size sabırla bekle diyor. Ama bu tarafta sanki aklınızdaki kişinin e, size adım atmayı çok istiyor da ge- gelmeye yüzü yok gibi arkadaşlar. Ama inanın bana çok hayal kuruyor. Sizi inanılmaz düşünüyor. Fotoğraflarınıza bakıyor. Sizinle alakalı ne varsa bunların e, geçmişe dönüp bakıyor, araştırıyor. E, bir ayrılık olmuş ama diyor ben bu ayrılığı lehime çevirmeliyim ve onun yanına gitmeliyim. O gerçekten sizi de seviyor bu arada. Yani ama çok acı çektirmiyor. Burası çok sefil bir halde aklınızdaki kişiden bahsediyor. Ee, benim doğru yolum da o ama nasıl geleceğini bilmiyor. Belki şey söyleyebilirim. Şurada önderlik et kartı geldiği için. Acaba eğer onun size gelmesini istiyorsanız, ki bunu hiçbir zaman tavsiye etmem normalde ama yani böyle bir ruh geldi bana. Yani buradaki aklınızdaki kişi çok acı çektiği için ve sizi çok arzuladığı için ve bunu sizden gizli tuttuğu için, yani sanki size gelip dese ki ben seni seviyorum, sen siz dersiniz ki sen hala hangi yüzle bir de bana sevgiden bahsediyorsun. Yani böyle sanki onu aşağılayacakmışsınız gibi inancı olduğu için acaba biraz böyle e, direkt yazmasanız da bilmiyorum kişisine göre acaba biraz siz de onu düşündüğünüzü belli edecek e, atıflarda mı bulunsanız sanki onun gelişini kolaylaştırırsınız gibi geldi bana. Çünkü e, bu taraf bayağı e, ölüyor ama cesaret de edemiyor, korkuyor gibi geldi arkadaşlar.
Yani iki tarafın aslında sakladığı şey gayet de iki, aynı ama bu taraftaki e, aklınızdaki kişiler belki dışarıya mutlu e, pozları kesiyor. Hayatında biri var ya da sizi çok kötü bir durumda bıraktı ya da çok ciddi kavga ettiniz ya da hiçbir şey söylemedi, bir anda ortadan kayboldu. Fark etmez. Yaptığı şey her neyse bu ona çok ağır gelmiş. Çok büyük bir kabahat işledim. Yani gitsem de o beni asla kabul etmez modunda. O yüzden belki biraz siz sabırla beklemeye <laughs> devam edin. Öğüdü var ama bu taraftaki kişinin biraz zamana ihtiyacı varmış. Tamamıyla sizinle beraber olmayı ve tutkusal, tensel olarak da kalben de çok istiyormuş. Sadece gelme konusunda korkakmış. Belki siz bir tavrınızla, bir hareketinizle, bir gönderinizle onun size gelişini hızlandırabilir misiniz arkadaşlar? Evet, açılımım bu kadardı. Evrenin ve bütün hayrın olmasını diliyorum. Umarım sizler çok ama çok iyisinizdir arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiler.